Gizemin Tarif Kumbarası'ndan herkese merhaba. Bugün sizlere hamuru mayasız, yapımı oldukça pratik ve çıtır çıtır bir börek tarifim olacak. Kullandığım malzemeleri ve oranlarını açıklama kısmına ekledim. Şimdi nasıl yaptığımı anlatıyorum. Hamuruna maden suyu ekliyorum. Biraz sirke, biraz kabartma tozu ve biraz da tuz. Aldığı kadar un ile ele yapışmayan bir kıvam alana kadar yoğurarak hamurumu hazırlıyorum. Maden su yerine normal su ile de hazırlayabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok pratik ve kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir tepsi börek çıkıyor. Ben yoğurma işlemini yaparken siz de bunun gibi lezzetli ve pratik tariflerin devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Azar azar un ilave ederek hamurumu toparladım. Ele yapışmayan, tezgaha da yapışmayan gayet güzel kıvamda bir hamur hazırladım. Hamuru yumuşak yapmayın, biraz sert kıvamda bir hamur olması lazım. Bakın elime yapışmıyor, tezgaha da hiç yapışmamış. Kıvamını da göstereyim. Rahat açılması için en az 10-15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmiş hamuru bolca unladığım tezgahıma alıyorum. Oklava kullanarak hamuru yarım santim kalınlıkta olacak şekilde açıyorum. Bu aşamayı şöyle hızlandırarak göstereyim size. Böreğimizin can noktası kullanacağımız yağ, tereyağı ya da margarin donuk bir şekilde, sert bir şekilde rendeleyerek hamurun üzerine aktarıyorum. Rendelediğim yağları hamurun üzerinde her tarafına gelecek şekilde yaydım. Şimdi de videoda gördüğünüz gibi hamuru katlıyorum. İlk katlama işleminin ardından altını ve üzerini bolca unlayarak tekrar açıyorum. Açma işleminin püf noktasını da göstereceğim. Videoda gördüğünüz gibi bakın. Hamurun tam ortasından oklavayı yukarı doğru bastırarak hamurun yarısını açıyorum. Sonra tekrar tam ortasından aşağı doğru bastırarak hamurun kalan yarısını açıyorum. Rastgele aşağı yukarı yaparak değil de her seferinde ortasından aşağı ve ortasından yukarı olarak hamuru açarsanız daha kolay ve daha dengeli bir hamur açmış olursunuz. İlk tur açma işleminin ardından tekrar katlama yapıyorum. Bu ikinci katlama işlemimiz.
Kalınlık arttıkça hamuru açmak biraz zorlaşabilir. Bakın oklavayı bu şekilde bastıra bastıra ilk önce inceltiyorum hamuru. Daha sonra hamuru açma işlemini gerçekleştiriyorum. Ve her seferinde hamuru ters düz ederek açın. Çünkü bakın o üstten açtığım zaman üstü açıldı ama altı açılmamış. Köşelerdeki boşlukları görüyorsunuz. Alttan açtığım zaman da o açılmamış yer açılmış oldu. Çevire çevire bu şekilde açacağım. Bakın şimdi köşelerden açılmamış. Buradan da oklavayı vurduğum zaman buradaki hamurlar da açılıyor. Üçüncü katlama işleminin ardından hamurumu son kez yarım santim kalınlığında olacak şekilde açıyorum. Kare formuna getirmeye çalıştığım hamurumu şimdi bir rulet yardımıyla keseceğim. Ben böreğimi peynirli hazırladım. İstediğiniz çeşit peynir kullanabilirsiniz. Beyaz peynir ve kaşar peyniri kullanarak iki çeşit hazırladım.
Hayır, ben nasıl tahmin Hayır, bunu.
Videoda gördüğünüz gibi peynirleri yerleştirdikten sonra katlama işlemini gerçekleştirdim ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizdim.
Anne.
Bu işlemin ardından üzerine yumurta sarısı sürüyorum ve biraz da susam serpiyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Böreğimiz pişti. Şimdi de nasıl bir kıvamda olduğunu göstereyim. Görüntüsü böyle. Altı çok güzel kızarmış. Katları da çatlayarak kabarmış. Çıtırtısını da duyduk. İçini de göstereyim size. Bakın katları da gayet iyi görünüyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazla tarif için beni takip edin.